Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Fenerbahçe'nin Başakşehir'i dört sıfırla geçtiği maçı konuşacağız. Aslında Fenerbahçe'nin genel çıkışını konuşacağız. Çünkü resmi maçların hepsini kazandı Fenerbahçe. Yani Avrupa Ligi elemeleri, Avrupa Konferans Ligi elemeleri, e, grup maçları fark etmeksizin, lig fark etmeksizin tüm maçlarını kazanıyor Fenerbahçe ve son üç maçtır rahat da kazanıyor. Yani Nordsjælland maçı, sonrasında Alanyaspor deplasmanı, şimdi Başakşehir maçı. E, bu maçı da yirminci dakikada bitirdi Fenerbahçe. Bunu da ayrıca bir konuşacağız ve o dakikaya kadar gelen üç golün farklı olmasını da konuşacağız bu bölümde. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenmeyi unutmayalım. Evet, Fenerbahçe hakikaten yirminci dakikada maçı bitirdi. Ondan sonra biraz işi keyfe döktü. Keyfe döktü derken tabii ki yine her zamanki baskısı, reaksiyonu vardı Fenerbahçe'nin. Ve özellikle maçın en sonundan başlayayım mı? E, maçın sonlarında Fenerbahçe hala önde karşılıyordu. Başakşehir'i hala kalesine yaklaştırmamaya çalışıyordu. Kazandığı toplarla artık topu da dolaştırmaya başlamıştı. Yani oyunu da dinlendiren bir Fenerbahçe izliyoruz son dönemde. Başakşehir maçın son bölümünde de öyle. Yani skoru almışsın daha yirminci dakikada. Çok bariz bir üstünlüğün var zaten Başakşehir'e karşı. Kalene zaten gelemiyor. İki maçtır Fenerbahçe'nin lig maçlarında e, gelen giden yok. Buna rağmen Fenerbahçe yine önde karşılıyor. Pres olması bile önde karşılıyor. Kalabalık bir şekilde topu kazanıyor, bir dolaştırıyor, dinlendiriyor. Maçı böyle öldürdü son bölümü. Tabii ki hücum etmek istediği zaman yine hücum etti. İşte Oosterwolde'nin keyfi geldi ya ben bindirme mi yapsam dedi. Bindirme yapsam yine pozisyona girdi Fenerbahçe ama yirminci dakikadan sonra dinlenerek geçti maçı. Aktif bir şekilde dinlendi ve bu aktif dinlenmeyi de doğru bir şekilde yaptı. Yani büyük takım maçın sonunu böyle getirmeli. Yine önde karşılayarak rakibini, yine kalesine yaklaştırmayarak, işte kalesine yakın e, nasıl olsa skor aldık biraz yakın oynayalım geleni karşılayalımdan ziyade böyle oyunu yine önde öldürüp e, topları önde kazanıp gerekirse paslarla aktif dinlenme yaparak Fenerbahçe bunu yaptı. Yani maçın sonu da bence güzeldi. Maçın başı olduğu kadar. O yüzden önce oradan başlamak istedim. Peki maçın başında nasıl goller geldi? Şimdi e, yirminci dakikaya kadar üç gol buldu Fenerbahçe ve hepsi de çeşitli. İlk gol duran toptan geliyor. Djiku duran toptan atıyor. Ee, sonrasında çok güzel bir set oyunundan gol geliyor. Her ne kadar kendi kalesine atsa da Duarte. İrfan Can'ın arka direkteki Tadic'i görmesi, Tadic'in tekte indirmesi, e, Dzeko'nun baskısı altında kendi kalesine bir gol geldi savunmacıdan. Bu da güzel bir set oyunu başarısıydı. Üçüncü gol tabii ki Szymański'nin e, ayak içiyle geldi gol. Hani o ayak içi becerisiyle geldi. Onu ayrıca konuşacağız ama Fenerbahçe'nin golü bulma çeşidi bu kez de önde baskıydı. Önde karşılıyordu Başakşehir'i. Derinde oyun kurmaya çalışan Başakşehir'i pas hatasına zorladı. Pas yolunu kapatan Syzmanski aldı topu ve bitirici vuruşu yaptı. Yani üç tane farklı gol. İlk yirmi dakikada farklı çeşitte gol ve maçı da bitirdi Fenerbahçe psikolojik olarak. E, sonrasında dediğim gibi aktif dinlenmeye geçti. Ama e, Fenerbahçe'nin artık oyununun, bu önde baskı oyununun iyice oturması, önde baskı yaptığı zaman bazen topu kazandıktan sonra rakip kaleye gitmek yerine skoru bulduysa topu dolaştırabilmesi.
Ve en önemlisi de gol çeşitliliği çok önemliydi bence. Bir de otuz birinci dakikayı not almışım. Orada da Tadic'in bir pozisyonu var. Şimdi o pozisyon da bana şunu gösteriyor. Oyunu olan bir takım gösteriyor bana. O pozisyonun gelişimi ve finali. Çünkü Tadic e, hatırlarsanız karşı, karşı, karşı karşıya kalmıştı kaleciyle. Birebir kaldı. E, ama o pozisyonda Başakşehir savunması aslında yerleşikti. Yani Fenerbahçe ne önde baskıyla kazandı, ne işte kontra atakla bir pozisyon buldu. Başakşehir yerleşik bir savunma yapıyorken Fenerbahçe son derece sakin bir şekilde ilerledi. Set, oy- set oyuna iyice oturdu. Merkezden taşınan bir top, bir ara pası, e, sonrasında tekrardan topla buluşan bir merkez orta saha ve Tadic'e kadar geldi final aksiyonunda top. E, ve Tadic de kaleciyle birebir kaldı. Yerleşik bir savunmaya karşı hücum ediyor olmasına rağmen Fenerbahçe bir hücum oyuncusunu birebir bırakabildi kaleciyle. Pas yaparak, e, ısrarla merkezden oynayarak, yardımlaşarak, pas yardımlaşması yaparak ikiye birlerle oraya kadar geldi Fenerbahçe ve pozisyonu buldu. E, bu da benim için, yani mesela yerleşik savunmaya karşı hava topuyla e, bir kenar ortayla pozisyona girebilirsiniz. İşte son golde olduğu gibi kafayla indirir, arka direkte birisi vurur. Ama yerleşik savunmayı bu şekilde pozisyon bulmak bir oyun göstergesidir. Bizim bir oyunumuz var mesajıdır. O pozisyonda benim için önemliydi açıkçası. Buradan o zaman maçın adamına geçelim. Maçın adamı tabii ki Syzmanski. Ee, yani şu ana kadar sezonun adamlarından bir tanesi. Çok yüksek bir standardı var onun da. Ee, ama bence hani Szymanski'ye geçmeden önce şunu söyleyeyim. Evet, maçın adamı bariz bir şekilde Syzmanski ama bu bayağı ekstra performans. İki golü, e, oyun içi katkısı da çok değerliydi. Ama Fenerbahçe'de aslında bir oyuncunun sırtına yüklenip gitmiyor. İşte Nordsjælland maçında ciddi bir değişimler vardı ama benzer oyun oynadı Fenerbahçe. Yine benzer felsefi oynadı ve yine maçı kazandı. Yani belli oyuncuların sırtına yüklenip gitmiyor Fenerbahçe. Bu da güzel bir şey. Maçın adamı seçiyoruz ama e, çok o oyuncunun kişisel performansı arttığı için seçiyoruz ama Fenerbahçe takım olarak fark yaratıyor. Bu konu e, güzel bir şey bence. Ama Syzmanski öncelikle ayak içi çok öldürücü. Neden? Çünkü bir oyuncu, en son Talisca böyleydi ligimizde gördüğümüz oyuncular arasında. Bir oyuncu hem ayak içini kullanıp hem de sert şut çıkartabiliyorsa çok tehlikelidir. Ya çözümü çok zordur. Çünkü ayak içiyle vuran oyuncu isabetli vurur. Saçma bir şekilde gitmez top. Bir de bununla birlikte sert de vurabiliyorsa plaseyi, isabetli ve sert de vurabiliyorsan çok öldürücü bir vuruş çeşididir bu. Bu yüzden hatırlarsanız hani Szymanski'nin videolarını yaptığımda ilk özelliğini gole yakınlığından bahsetmiştim. Çünkü vuruş becerisi aşağı yukarı belliydi. Hem gittiği yollar doğruydu. Topsuz koşulardaki gittiği yollar doğru. Hani topsuz koşuya da gol atan bir oyuncu. İşte son golde olduğu gibi arka direğe de yöneliyor. Araya da koşu atabiliyor. Böyle goller de var Fenerbahçe'de. Araya koşu atıp arka direğe gidip penaltı noktasına gelip bu şekilde de gol atıyor.
Ama bir de ceza sahası dışında yakaladığı zaman da vuruş kalitesi önemli. otuz beş metreden de atabiliyor. on metreden de atabiliyor. bir metreden arka direkte de atabiliyor topsuz koşu becerisiyle. Çeşitliliği var ve vuruş becerisi hakikaten özel bir vuruş becerisi. Hem ayak içini sert kullanıp hem de isabetli gönderen oyuncuya yani çözümü çok zor. Hem isabetli gidiyor hem de yetişemiyorsun. Sertliğinden dolayı şutun. O yüzden ya daha sık göreceğiz gibi bu golden. Onu söyleyeyim. Ama bence yine maçta bir Szymanski'nin özeti olan bir an daha vardı. Ee, elli dördüncü dakikada ve bütün takım da reaksiyon verdi o harekete. Hatırlarsanız savunmada bir hata, galiba Djiku bir hata yaptı. Kaleciyle karşı karşıya kalacaktı Başakşehirli oyuncu. Son adama Syzmanski yetişti. Yani takımın on, neredeyse on numarası. Aslında sekiz numara oynuyor. Serbest sekiz gibi oynuyor Fenerbahçe'de. Fred'le birlikte. Hücuma daha yakın olan Syzmanski. Savun, hani altı numarası biraz daha yakın olan Fred. Ama on numaraya, tempolu bir on numaraya da yakın Syzmanski. O bölgede oynamasına rağmen en son adama müdahale yapıyor. Ve hem tribünler hem de takım arkadaşları tek tek tebrik ediyor. Bu hem Szymanski'nin özetini gösteren bir şey. Yani bu kadar skora yakınlığın yanı sıra savunmaya da bu kadar yüksek katkı, bu kadar yüksek tempo katkısı onu çok ayrı bir yerde tutuyor. Hem de takımın da aslında bizim oyunumuzun parçalarından bir tanesi de bu. Yani birbirimiz için savaşacağız, birbirimizin kademesine gireceğiz, yılmayacağız. Yani skorda da olsa, skor bizde de olsa, bayağı farklı da önde olsak kaleye yaklaştırmayacağız bir şekilde felsefesi. Çünkü bayağı yüksek reaksiyon vardı yani hem takım arkadaşları hem tribünlerden. Yani bu artık Fenerbahçe'nin bu sezonki takımının bir felsefesi olma yolunda. İşte önde baskı, ne olursa olsun pozisyon vermemeye çalışma, son adama kadar müdahale etme. Ee, bu, bu da Fenerbahçe'nin tanımlarından bir tanesi oluyor. Szymanski'nin de özellikle kendi kişisel tanımı da oluyor gibi gözüküyor. Bir de ekstra performansımız var biliyorsunuz. Ekstra performansta birçok aday var. Ee, yine Fred buranın sponsoru zaten. Hani ara, anmasak olmaz adını. Ee, İrfan Can yine çok iyi oynadı. Yani gerçekten zaten yüksek standartta oynadı bütün e, Fenerbahçeli oyuncular. Aradaki zaten farktan belli. Başakşehir hiç e, şansı yoktu yani bu maçta. E, Djiku yine çok iyi maç çıkarttı. Ama benim buradaki oyum Oosterwolde'ye girecek. Fenerbahçe'deki en iyi maçlardan bir tanesini ortaya koydu. Ee, özellikle iki pozisyon var. O da Oosterwolde'nin özeti. Bir tanesi sosyal medyada paylaşım yaptım. Maçın son bölümlerinde topla gitmeye çalıştı. Kaptırdı. Faul olduğunu düşündü. Böyle orta sahanın biraz ilerisinde faul olduğunu düşündü. Ve hakeme itiraz etti. Önde kaldı. Sonra atak devam ediyor ama. Yani sağdan Başakşehir geliyor. O sırada Fenerbahçeli bir oyuncu kademeye girdi. Yani yavaşlattı hata ama Oosterwolde bayağı önde kalmışken hakeme itiraz ederken neyse dur geri koşayım bari dedi. Tak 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 uzun adımlarıyla, hem çabuk hem uzun adımlarıyla E, zaten önemli özelliği bu bu arada Oosterwolde'nin. Hem çok uzun, bacakları, adımları uzun hem de hızlı. Hızlı atıyor. Yani yüz metre koşucuları gibi. Usain Bolt da öyle mesela. Hem hızlı, yani hem boyu uzun, adımları uzun hem de çok hızlıydı. E, o, futbolcunun Usain Bolt'u yani <laughs> Oosterwolde'de de. Acayip bir atletizmi var. Tak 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 geldi yetişti abi. Yine hata o kesti. Yani gitti rakipten topu yine o aldı. Atağı başlattı. Ya hiçbir şey olmamış gibi. Yani dur bari biraz geri koşayım diyor ve gidip yetişiyor. O kadar mesafe olmasına rağmen. Korkunç bir hız, korkunç bir tempo. Ee, ama yavaş yavaş toplu olan becerilerini de göstermeye başladı. Ee, yetmiş üç dakika, yetmiş üç dakika ya da yetmiş dördüncü dakika gibi civarı bir e, durumda. Tadic'e çok güzel bir top attı mesela savunma arkasına. Evet, Oosterwolde hücuma bindirme yaparak destek veriyor. Topsuz koşu, aralara koşu atabiliyor. Aslında orta kalitesi de gayet başarılı. Zaman zaman bunu da çok fazla göstermeye başladı ama yine aynı şekilde derinde de e, pas kabiliyetini zaman zaman gösteriyor. Tadic'e attığı o topun dibine girip savunma, savunma arkasına attığı bir top Fenerbahçe pozisyona soktu. İşte sonrasında faul itirazları olmuştu. Bunları da yapıyor yani e, Oosterwolde. E, zaten her zaman söylediğim bir şey. Çok denk gelecek bir özellik karışımı değil Oosterwolde'de gördüğümüz şey. Tabii ki hala gelişimini sürdürecek. Özellikle pozisyon almaya, hamle zamanlaması konusunda. E, ama az kaldı yani. E, gitgide daha gelişiyor Oosterwolde. Yani eksik, eksiksiz bir oyuncu olmasına e, olma yolunda ilerliyor. Ama asıl önemlisi olan işte e, fizik gücü, bununla birlikteki hızı, iştahı, yılmaması, hücuma kattığı değer. Tüm bunları bir araya getirince hakikaten çok denk gelecek bir oyuncu profili değil. Ee, yani çok çok yüksek ihtimalle gelecekte beş büyüklükte göreceğiz kendisini ve yüksek ihtimalle o beş büyüklükten hangisi olacak derseniz Premier Lig olacak. Ee, orası çok açık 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 yani. Ee, Djiku'nun da altını çizmek lazım. Yani Djiku'da şöyle bir pozisyon hatırlıyorum. Yine Fenerbahçe önde baskı yapmaya çalıştı. altı numarası önde kaldı. İsmail biraz önde kaldı. Yani ceza sahasında içerisinde çok yakın kaldı. İsmail'in kademesine Djiku geldi. Bence bu da Fenerbahçe'de çalışılmış, çizilmiş setlerden bir tanesi. Rakibi karşılarken altı numara eksik kalırsa, daha doğrusu ön tarafta kalırsa savunmanın önündeki bölgeye genellikle Djiku hareket ediyor. Bunu biz orta saha yay civarında çok görüyorduk. Yani Djiku'nun orada prese, prese destek vermesi, bir altı numara gibi atakları kesmesini. Ama o bahsettiğim pozisyonda çok çok öne geldi. Yani rakip ceza sahası, ceza sahası yayı civarına kadar geldi Djiku ve müdahaleyi yaptı. Bir stoper olarak oralara kadar gelmesi çok bu sistemi çalıştıran etkenlerden bir tanesi. Gitgide zaten değişilmez olacaktır Djiku. Yani Serdar geldiği zaman da değişilmez olacaktır. Durum gerektirdiği zaman Serdar oynaması gerekirse stoperde. Yine Djiku bu planlamada çok önde. Ee, ve hakikaten her zaman söylediğim gibi fiyat performans açısından sezonun transferlerinden bir tanesi.
E, çok acayip bir stoper yani. Gidip vole vuruyor, ceza sahası içerisinde gol atıyor. Orada çabukluğuyla atak kesiyor. Atak başlatıyor. Hava topları hiç fena değil. Hakikaten e, şurada da eksi yazıyor diyeceğimiz hiçbir şey yok e, Djiku için. Stoperliği konusunda. E, sezonun fayda maliyet bakımından en net, e, en temiz hamlelerden bir tanesi olmuş Fenerbahçe adına. Ve o da hakikaten ekstra performansı bazen seçiyoruz, bazen seçmiyoruz ama tıpkı Fred gibi buralar için e, çok net bir aday. Fred zaten postacı yani. Takımın postacısı. <laughs> Yani bir şekilde topla buluştuğu zaman o top rakip ceza sahası etrafına gidiyor. O topu taşımak için pas özelliği de var. O topu taşımak için dribbling özelliği de var. Ve yanında da yardımcı oyunculara eklenince, çünkü tek başına mesela Gedson Fernandes de bu özelliklere sahip Beşiktaş'ta, ama bazen Beşiktaş kopuk oynadığı zaman, hatları koptuğu zaman Gedson Fernandes çok yalnız kalıyor ve hakikaten sadece kırk metre top sürmesi gerekiyor. Sadece bunu yapması gerekiyor. Ama Fenerbahçe'de hatlar zaten yakın olduğu için, savunma orta saha, orta saha hücum hattı yakın olduğu için ki İsmail Hoca da hemen her maç öncesinde işte maç önü konuşmalar olur ya klasik. Yakın oynamaya çalışıyoruz. Yani bunu özellikle altını çiziyor. Takım boyunu kısaltmaya çalışıyoruz, yakın oynamaya çalışıyoruz diye. Bu yüzden zaten savunmayı çok fazla öne çıkartıyor. Hatlar yakın olunca Fred aslında pas opsiyonu da bulabiliyor. Ee, işte Syzmanski kendisine çok yakın oynuyor zaman zaman. Tadic bazen kendisine yaklaşıyor. Bazen İsmail katılıyor buna. ikiye bir oyunlarına. Hem isterse o ikiye birlerle çıkıyor. Ee, yine Syzmanski o topsuz koşuları yapınca, savunma odağını dağıtınca, biraz kendi üstüne çekince o boşluğu topla da kat edebiliyor. Yani tam postacı dediğim bu. Alıyor topu altı numarasından ve o top biliyorsun ki rakip ceza sahası içerisinde ya da dışına kadar, tehlikeli bölgeye kadar gelecek. O topları hep taşıyor Fred. Ee, ve e, eksik kalanlar da çok nadir. Yani o topu taşıyamadığı, bir duvara tosladığı durumlar da çok nadir. Bu hem kendi yüksek performansından dolayı hem ama daha çok Fenerbahçe'nin o yardımlaşmacı oyunundan da kaynaklanıyor diye düşünüyorum açıkçası. E, valla genel olarak Fenerbahçe'de işler yolunda. E, oyunun da geliştiğini görüyoruz. Mesela işte ilk Zimbru maçlarına kadar düşünün. Fenerbahçe aslında yine bu oyunu oynamaya çalışıyordu. Bazen pozisyon da veriyordu. Rakibi zayıf olsa da. Yine pozisyonlara yine bu şekilde girebiliyordu. Ama şu an gördüğümüz şeyler, işte İrfan Can'ın da gitgide artan performansıyla set oyununu da çok güçlü oynayan bir Fenerbahçe var. Yani topu zaten önde başarılı kazanıyor. Bu şekilde birçok pozisyona girecek belli ki. Ama rakip kendi yarı sahasına yerleşmişken set oyununda da sık sık pozisyona girmeye başladı Fenerbahçe. Bu da son dönemde geliştirdiği bir özellik. Ama asıl e, yine bu özellikle son üç maçta farklı bir yere geldiği özellikle topsuz oyunu ve takım savunması. Bireysel olarak da savunmacıların plana çıkmaya başladı ki Djiku gibi, Becao gibi, Oosterwolde oynadığı zaman İsmail de performansı artıyor. Bireysel olarak da kuvvetli bir savunmacıları var. Ama bunu takım ahengi içerisinde çok güçlü yapmaya başladı. Yani Alanya maçı, Başakşehir maçı E, Fenerbahçe'nin gol pozisyonu tehdidi yok iki maçta. Ya isabetli şutta bir galiba iki maçta toplam. Yani istatistiklere bakılınca isabetli şut bir rakiplerin. Aslında o da şut değildi. Alanya maçını hatırlarsınız, o maçın videosunda bahsetmiştim. Top ayağına çarpıp Livakovic çıkartıyor köşeden. Ayağına çarpıyor da kaleye yöneliyor top. Aslında o da tam şut değil yani. E, resmen iki maçtır kalesine şut attırmadı Fenerbahçe. Takım savunmasıyla, bireysel savunmacılık performansıyla. Ve bu işten de keyif aldığını görüyorum ben. Yani Fenerbahçe'nin e, skor iştahın kadar savunma iştahı da var. İşte o Szymanski'nin son adama gelip müdahale etmesindeki bütün takım reaksiyon göstermesi bunu gösteriyor. Hücumda da iştahlı, savunmada da iştahlı bir Fenerbahçe görüyoruz. Ee, önemli olan tabii ki bunu sürdürülebilir hale getirmek ki şu an görüntü o sürdürülebilir olacak gibi gözüküyor. Çünkü yedekleri de buna alışmaya başladı. İşte Nordsjælland maçında biraz daha yedek e, rotasyon oyuncuları vardı ama benzer oyun oynandı iyi bir rakibe karşı. E, bazen bazı oyuncularını dinlendirip yine de bu oyun sürekli hale gelecek gibi gözüküyor. Biz de maç ertesi bölümlerinde Fenerbahçe'yi konuşmaya devam edeceğiz. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Sizin de yorumlarınızı her zaman olduğu gibi bekliyorum. Bireysel performanslar konusunda, maçın adamı, ekstra performans, genel olarak Fenerbahçe takımını nasıl buluyorsunuz? Yorum alanına bekliyorum. Abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi de bekliyorum. Hoşçakalın.